<laughs> Evet arkadaşlar, sonunda bizim de kar yağdı.
Bakın.
Nasıl bir duygu Mira? Daha yeni başladı.
Çok güzel. Bakın her yer kar. Anne saçını.
Bu kadarcık kar bile çocukları sevindirmeye yetti. Mahallede her, bütün çocuklar bağırıyor.
Anne.
Efendim.
Saçlarına hep kar olmuş.
Sen kendi saçlarına bak.
<laughs> Ay, dondum. Bakayım.
Sonra bakarsın kaydettikten sonra.
Tamam.
Şu an anneannemizin köyündeyiz. Dede ağaçları kapatıyor.
Anne. Gözümün içine geldi kar.
Aa, olur kızım, kar bu. Mandalina ve limon ağaçlarımız donmasın diye kapatıyoruz.
Gelin arkadaşlar şu beyazlığa gidelim. Bir de elimde şeker var, şeker yiyorum. İneklerin sesleri geliyor.
Hadi iyice tutmadan evimize gidelim.
Biraz daha video çekelim. Gelin arkadaşlar size evin her yerini bir göstereyim. Ay! Bunu basmadan gidelim. Çok güzel, kafama yağıyor. Evet.
Karı seviyor musun?
Evet.
Uzun zamandır bekliyordun değil mi?
Keşke eldiven getirseydik. Ellerim dondu.
Şimdi biraz daha çok tutunca çıkarız oynamaya. Hadi gidelim. Hoşça kalın.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın.